Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynuyoruz. Şimdi girelim. Video çıktı. Şimdi ya yanlışlıkla girdim ya. Ben çıkıp motorun rengini değiştirecektim. Çık. Ben motorun rengini değiştireceğim. Şöyle boya bora. Siyah boyayalım. Siyah yapalım rengini arkadaşlar. Çıkalım. Rengi beyaz. Ne? Neyse. Bunun rengi. Fırın rengi de siyah olsun. Motorun rengi de siyah olsun.
Arama bir şey, bir şey yok. Abucu yok.
Polis yapalım.
Otur yemeği ye. Anne acıktı. Tamam otur da. Hep bana yemekler sofraya otur.
Neyse. Polise yakalanmadan yapmaya çalışacağız. Yakalanırsak vallahi sıçarız, paramız gider. 8 paramız var. Çünkü orada 8 var. Ben anlayamıyorum. Şöyle. Lan kamyonete çarptık. Neyse ki Minecraft gibi burada doğabiliyoruz. Minecraft'ta hardcore'da bildiğiniz gibi doğmuyor. Çarpmadan gidiyoruz da araba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun?
Neyse dikkatlice gidelim şuradan. Şöyle hızlanalım polis yokken. Bu taraf çekim arkadaşlar. Orada niye rampa var? Parayı almak için. Parayı biz alabilir miyiz? Bir deneyelim şansımızı. Ortadan gittik. Lan alamadık. Gittik la. Polis ne oldu? <laughs> Bizi yakalar mı bilmem polisken. Nerede yakalar? Siz ne yapıyorsunuz kamyonet? Arkadaşlar kamyonet yıka yıka gidiyor şeyleri. Baksanıza. Neyse çarpmasın bize de. Buradan jet hızla gidelim arkadaşlar. Uhu. Fotoğraf çekildik. O para yapıyor fotoğraf çekilince. Hızlı gitmeyelim. Buralarda bazen polis çok dolaşıyor arkadaşlar. Bu tünelin arkasında çok polisler dolaşıyor bazen. Çünkü hep burada standlar olduğu için top çalmaya çalışıyorlar. O yüzden polisler burada çok arkadaşlar. Ben polisim ama neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası kapalı. Burada kazı inşaatı var. Yani oraya otel yapılacak herhalde. Biz abimle bilmiyoruz. Bazen polis gezmiyor, bazen geziyor. Ben bazen video çekmeyince aksiyon alıyorum. Polislere çarpıyorum, kaçıyorum. Yapalım mı? Oradan polis geçti. Ben yapacağım vallahi. Götümün kıçını yerim vallahi. Yakalanırsak. <laughs> Direkt kaçtık arkadaşlar. Oy sıyırdık ha. Şuradan geç geç geç. Ah ben sana da yakalanırım diye <laughs> kıvırdım arkadaşlar. Vay kıvırdık. Şöyle çarpmadan ilerledik arkadaşlar şimdi. Fotoğraf çekilelim hemen. Oh paramız çok. Bayağı çok. Polislerden yakalanmışız da. Neyse. Lan lan lan. Çarpacağız. Lan adama çarptık. Hani ne bir... Ananı! Sıçtık lan. Yani motor.
Sıyırdık. Lan! Polis polise niye saldırıyor? Anlamadım gitti. Sıyırıyorum arkadaşlar. <laughs> Ananı sıyırdık diye. Arkadaşlar burada stand var. Standa gireceğiz. Orada bir tane para var. Unutmuşum. Kaçalım şöyle. Lan Mercedes'e çarptık. Parasını öderiz he. Polislerden parasını biz veriyoruz. Bize affediyorlar. Hapse çıkamıyorlar. Biliyorum ben. Orada polis var. Ona yakalanmayacağım. Tabii. Çünkü standa girip paramı alacağım. Şuraya girelim. Stand burada arkadaşlar. Polisler hala peşimde. Şimdi gidelim orada bir şeylik yap. Oyun kurucusu yanlış bir şey yapmış. Ben de bakın arkadaşlar. Bakın burada para var. Ön kaldırır. Oğlum ben bunu düşünüyorum arkadaşlar. İnsanlar sahte nasıl çıkıyor oraya? Ben onu anlayamadım işte. Arkadaşlar. Şöyle geriye doğru gidelim. Lan ne oluyor? Zaman durduralım. Çünkü burada bazı şeyler. Lan geriden standa girdik. Git git git. Polis sen burada ne yapıyorsun? Ne oldu lan, burada mı kaldık? Arkadaşlar abimin de kanalı var. Oraya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abimin bazen 2 ve 2, 2, üçümüzde bir video var. Yani onun bir tane PUBG kanalı var. Bunun eski kalanları da var. İzlemediyseniz eski videolarını onları da izleyebilirsiniz. Ben izledim, standa giriyorum. Evet.
Ne derim ben? Sonra da gelin. Neyse. Polis böyle gidiyordu herhalde. Lan uçtuk uçtuk. Çüş. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Şu kestirmeden gideceğiz. Yani orası nereye gidiyor? Arkadaşlar şurada bir tane dağda ama oradaki dağ değil. Buradaki dağ değil. Buradaki dağ, bazı dağlarda evler var. Ama burada olmayabilir arkadaşlar. Burada değilmiş. Aha burada arkadaşlar. Bakın burada üst katlı ev var. Çarpmadan sıyırarak gittik de. Gittik arkadaşlar. Oyun yapımcıları bunun içine bir şeyler koymamış çünkü motor oyununda adamlar içine giremiyor. Şimdi yengeler buradan geliyor geliyor şehirden iniyor iniyor. İniyor iniyor iniyor. Bir tane çocuk ya deniz çektiyse camı böyle atlarsa oyun kurucuları bana bir oy oy tekte buraya geldik la. Şu parayı alacağım. O parayı ben alacağım. Hayır hayır hayır, düşme düşme mal Zeynep. Neyse geç şöyle geç şöyle geç sıyırarak. Ha polis aksiyon. Oh polis polis aksiyon. Abi niye yolun ortasında gidiyorsun Allah aşkına be. Bayağı bir paramızı alırlar ha. İki tane polis olduğu için arkadaşlar. Aa, burada köprü var. Ben burayı biliyorum. Burada bir tane giriş var. Çarp. Polisler gelme. Gelme. Şimdi buradan gidelim. Şuradan geldik. Lan. Gidiyoruz. Abi.
Zeynep ben geldim. Birazcık ben de oynayabilir miyim?
Lan çüş ya.
Zeynep birazcık ben de oynayabilir miyim?
Ya senin bir sürü kanalın var.
Ama arkadaşlar bakın ben polislerden kaçmayı çok iyi biliyorum.
Evet, bu çok iyi biliyor.
Bakın arkadaşlar şu an Anda ben oynuyorum, bekle. Lan yanlış kamera.
Ben abim oynuyor.
Bak arkadaşlar bekle. İlk önce polisler bir dibimize gelsin. Oğlum oyun çok kasıyor lan.
Kasar çünkü sen aldın diye sen <laughs> sevmiyor video.
He, polisler gelsin bak şimdi arkadaşlar nasıl kaçacağım. Bak bak bakın. Bekle.
Oo.
Oğlum oyun o kadar çok kasıyor ki oynayamıyoruz. Ha tamam, kaçmaya başladım. Zeynep senin bu oyunu silmeni öne. Zeynep öyle yaparsan daha çok kasar.
Sit.
Zeynep sen bu oyunu sil bence, çok kasıyor, tabletin patlayabilir. Oğlum çok kasıyor oyun, salak mısın?
Ben başka video
O be. Kasmaktan gitti. 2 dakika sonra bu arada videoyu bitirmen lazım. Çünkü en fazla o kadar depolama alıyor.
Ben bir tane daha video oynayacağım. Bundan çıkalım.
Hayır, en fazla bu kadar. Bu videodan sonra ben video çekeceğim kendi kanalıma.
Ya Ahmet.
Evet.
Senin bir sürü kanalın var.
Ya bir tane var sadece.
Senin eski kanalın da var.
Onu sana verdim ya.
Verdin ama.
Arkadaşlar bu kanal şu anda benim eski kanalım.
Evet. Biraz hayattır inşallah.
Bu videoyu çektikten sonra ben video çekeceğim, tamam mı?
Hey.
Zeynep sen bu videoyu çektikten sonra ben video çekeceğim, tamam mı?
Neler oluyor hayatta. Ama sen iki tane video çekmiş oldun. Çünkü
Ben sadece polislerden kaçtırıyorum seni. Çünkü sen o zaman söyleseydin abi sen oynama diye.
dedim ya.
Yo demedim. Neyse.
Ya.
Al kaçtım. Bu videondan sonra ben çekeceğim. Ha. Bir dakikan kalmış.
Bir dakika kalmış. Arkadaşlar.
Ön kaldırsana.
Bizim.
Ön kaldırıyoruz.
Uy.
Şişt, dikkat et, arkaya doğru toslama. Allah.
İzleyin arkadaşlar ne yapacağım. <laughs>
Salak öyle değil. Öyle değil bak şimdi ben.
Ya bırak.
Lan üçüne mi basıyorsun? Arkadaşlar Zeynep Baba Piro.
<laughs>
Ama bak bak ver. Doma doma doma. Aa böyle şey yapabilirsin. Rekor kırabilirsin bak. Rekor kırabilirsin. Ön kaldırma rekorunu kırabilirsin. 25, 25, 40, 45, 50, 100 olsun.
Şart.
Aa Zeynep videonun bitmesi nasıl tam 10 saniye.
1, 2, 3.
Bitti.